Artık kısa pantolonlu çocukları gençlik parkına götürmüyorlar ve anneler trafik lambalarında köylü değiller o kadar. Locadaki farelerden bile kemirgen gişeci kadın Nur sinemasında en sevdiğim karate filmi, tek kollu kahramanımızdı Wang Yu ve ondan çok kollu doğmuştu Bruce Lee ki genç yaşta kaybetti kendisini. Ulan Falconetti, seni bir elime geçireceğim var ya. Elektrikler kesilir zengin ve yoksulun tam ortasında. V'nin tam üstünde yani. Yurttaşın elektrik idaresindeki yurttaşa ne o yurttaş zırta pırta elektrik kesiliyor diyebilesi yoktur ki. Bir tek kokudur geçmeyen zamanla, her duyulduğunda biraz daha keskinleşen. O zaman Amerikan arabaları bizim evin önünden dolmuş eylerken caddeyi Ümit Besen de film yapar. Niye yapmasın? Furyadır bu. Ama seyretmek suça giriyor canım annem. Zaten bu yumurtalı sandviçlerle kesin kovarlar bizi ki korkarım her şiire konuk olacak mahur bir otlu peynir kokusu Süreyya sinemasında. Mübarekler pikniğe gelmişler. Hayır benim Kokoş teyzem, mübarekler Hakkari'den gelmişler. Ah Pınar diye girmeli o sokağa. Ey kalçası kendinden güzel, kendinden bağımsız insan. O kotu giyiyorsun ya, senin değil bizim üstümüze yapışıyor. Ki Levi's o zaman herkeste yok. Biz yerli malı dandik kotu çamaşır suyuyla Amerikanlaştırıyoruz o devir ve bir Converse almışım elden düşme ağlaya sızlaya. Babaannem hiçbir marka bilmiyor. Bu pırtıkları mı aldın diyebiliyor Converse'im hakkında. Eh be Melike, geçme buradan çekirdek çitleye çitleye. Biliyorsun fena oluyor yakan topun ateşli kısmı sen gelince. Annesi kuaför ya, deli ediyor Melike mahallenin istediği zaman fön çekemeyen kızlarına. Senin gibi güzelini bir daha göremeyeceğimi bilsem ne artisti be. Kapında menteşe olurdum. Yok artık golf sahası ki kalın duvar dikenli tel ardından izliyoruz elin Amerikalısının bizim mahalledeki golf maçını. Tam yirmi yıl golf sahasının kıyısında oturdu ama golfün nasıl oynandığını hala bilmez mahalleli. Bazen aralardan kaçak sızmalar yapardık hani gelincik toplama hesabına. Ve ancak benim ülkemde kovalar çocukları bekçiler. Çiçek topluyorlar diye. Hele bir de golf topu bulduk mu tamamdır. Lan oğlum bu topla ne oynuyor bu kerizler? Sonra kaldırdılar dikenli telleri. Açıldı halkımın parkı halkıma. Ama bir daha asla gelincik bitmedi orada. Bu da kıssamızın acıklı hissesi. Bizde faiz yok. Hata payı veriyoruz.
Kim sallar bu kağıt yokluğunda çok bölümü tuvalet kağıdına yazılmış şeyleri? Çünkü akasyalar da yok artık. Nasıl açardı bir orospunun orasını burasını açması gibi. Bahardan önce gelip baharı çekiştirir gibi. Akasyalar. Yazlık sinemasında ömrümün afişi olmalıdır çocukluk bölümünün. Zaten iyi insan bir sevdiği artisti unutmaz, bir de akasyaları eğer ki çocukluğunu açmışsa. Yenir de o biliyorsun. Ondan sonra ne zaman bir kız elini tutsa hatırlarsın tadını. Neyse geç oldu abicim. Şimdilik bırakalım. İstersen bırakma, kağıt bitti zaten. Ama ömür bu. Hep yazmaya sebep. Nasılsa devam edeceğiz. Yazmaya. Yaşamaya.